Anıl Barın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Pelitköy Paşa konaklarındayız. Pelitköy nerede derseniz Balıkesir, Burhaniye, Pelitköy diye sıralamasını yapabilirim. Pelitköy güzel bir ilçemiz. Tatil yapabileceğiniz yazlık bir ilçe. Ee, şimdi havuzun kenarından başladım. Zaten havuzlu bir sitede olduğumuzu anlayın diye. Ee, peyzajımız güzel, bakımlı peyzajımız var. Bizim villamız ise burası. Ee, villamız ikiz villa. Lakin ikiz villa olmasına rağmen kullanım alanı bayağı geniş tutulmuş. Ee, Forlex değil mi? Aynen. Forlex bir villa. Yani teras katında sayarsak Forlex. Ee, girişte güzel bir alanımız var. Buraya e, vestiyer vesaire yapabilirsiniz. Isıtma için, ısı pompası için yerde yapılmış. Tesisatları çekilmiş. Hemen girdiğimiz zaman sağ tarafta bir dolabımız bizi karşılıyor. Vestiyer dolabımız. Şöyle burada ne varmış? Evet, burada da ayakkabılık kısmı var.
Ben de çıktım.
Ne?
Ben de görünüyorum ya.
E tamam, görün tabii ki. Niye görünmeyeceksiniz? Şöyle girişte bir misafir lavabomuz var. Hemen karşıda kapalı bir mutfağımız var. Genelde yazlıklarda açık mutfak tercih ediliyor. Mutfağımızın kendine ait bir balkonu var. Ürünlerimiz kaliteli ve sağlam.
Keyifli, kullanışlı.
Bu villamızda hiç oturum olmamış gibi gözüküyor. Öyleydi diye de hatırlıyorum zaten. Çıktığımız yerleri kapatalım. Giriş katta bizi de salon alanı karşılıyor. Salonumuzun da kendine ait bir balkonu var. Bu balkondan
Buradan görünmüyor.
ikinci alanımız gözüküyor. Ucundan bir denizimiz gözüküyor.
Yok, buradan
Yani zeytinli, zeytin ağaçlarımız vesairemiz var. Ondan dolayı çok şey değil ama ucundan bir ufacık sadece gözüküyor.
buranın yeşilliğe bakması da güzel.
Hani emlakçı deniz derler ya, öyle. Lakin yukarıda daha güzel bir manzarayla karşılaşacağımızı düşünüyorum. Şimdi ikinci katımıza, ikinci katımıza çıkmayalım. Önce alt katımıza inelim. Alt kat biraz karanlık. Şu an villamızda elektrik olmadığı için biraz karanlık çıkabilir belki. Ee, alt katımızda güzel hem depolama alanı hem hobi alanı, ne bileyim bir sinema odası, e, oyun odası yapılabilir bir alanımız var. Takribi elli elli metrekare falan var. Ee, burada bir ufak aydınlatma penceremiz açılmış. Çok da karanlık değil. Elektriksiz olmasına rağmen. Merdivenler de burada sadece masif panel kullanılmış. Onun dışında mermer taş kullanılmış. Yukarıya doğru devam ediyoruz. Merdiven boşluklarımız pencerelerle açılmış ve aydınlatmalar aydınlatılmış burası. Gayet güzel bir şey bu. Üst kata çıktığımız zaman bir, iki, üç oda bizi karşılıyor. Galiba en küçüğü burası. En küçüğünden başlayalım. Girdiğimiz zaman heh, aynen.
Şöyle gardırop yeri. Şurada havuzu görüyor.
Burası tek kişilik çocuk odası diyebileceğimiz bir oda.
Buranın balkonu var bu arada. Bu odamızda balkon yok. Ama buraya bir çift kişilik yatak ve dolap sığabilir konumda. Her odamızda televizyon çıkışı da var. Burası ana yatak odası diyebilir miyiz?
Evet. En büyük ölçeği böyle.
Galiba öyle, en büyük oda burası.
Hı hı.
Ee, buranın da kendine ait bir balkonu var. Buradan deniz manzaramız daha iyi.
Evet.
Hemen çıkalım bir verandaya bakalım. Evet, buradan daha güzel bir deniz manzaramız var. Bu balkonda.
Evet.
Güzelmiş, bunu ben beğendim. Anıl biliyorsunuz manzara ve doğaya bayılır.
Bu da banyomuz.
Bu katta bir de banyomuz var. Banyomuz ışık olmadığı için biraz karanlık gözükecektir ama yine de gösterelim şöyle, bayağı gösterebiliyoruz, evet.
Şöyle göstereyim. Ya ölçeği güzel.
En üst kata çıkıyoruz. Burası teras katımız. Evet, Forlex diyebiliriz çünkü teras katında kapalı bir odamız var. Burası toplamda dört buçuk artı bir diyebileceğimiz konumda. Hatta beş buçuk artı bir çünkü en aşağıda da bir de depolama alanımız var.
beş, beş artı. Evet.
Evet. Yani burayı iki oda saysak, altta üç oda var, beş. beş artı iki diyelim çünkü en altta da bir depolama, beş artı iki diyebiliriz buraya.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu odamız havuza bakıyor. Balkonlu yine. Bu arada teras katı ama e, çatı katı olmasına rağmen yine yüksek ve ferah. Şöyle durduğum zaman en alçak kısmında tam bir seksen bir doksan boy var. Buradaki odamız da hani buradan deniz görüyor. Yatağı bu şekilde koyarsanız uyanınca bir deniz manzarası sizi karşılayabilir. Evet, Anıl'ın en sevdiği yere geliyoruz şimdi. Tabii ki teras. Terasımız kilitliymiş, açalım.
Yukarı.
Evet, Anıl'ın en sevdiği yer.
Şöyle bir göstereyim.
Yerlerde altmışa yüz yirmi seramik kullanılmış genelde ıslak zeminde. E, bunu belirtmedim. Artık her videomda belirtiyorum zaten. E, takipçilerim öğrenmişlerdir bu durumu. Bu tarafında e, barbekümüz var terasımızın. Bu taraf yine havuza bakan taraf. Ama işin en güzel yanı, can alıcı noktası burası. Alabildiğine bir deniz manzarası. Panoramik deniz manzarası dediğimiz bu. Denize uzaklığımız üç yüz metre mesafe. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pelitköy'den herkese selamlar.